Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, Murat Bey, Baymak şohben, kablo montaj tesisat.
Evet, ikinci bölüm, öyle diyelim.
Evet, part time bir saniye. Evet, şimdi kamerayı değiştirdik. Burada Baymak şohbenimiz var. Daha önceden montajını falan yapmıştık. Şimdi e, ne eksik yapmışız?
Sorun neydi? İlk önce onu söyleyelim. Kablomuz inceydi.
Şey kullanmıştık.
Değil mi?
üç çarpı bir buçuk kablo kullanmıştık.
Şimdi üç çarpı iki buçuk.
He, aslında üç çarpı dört olması lazım. Kitapçıkta on metreye kadar üç çarpı dört e, milim midir artık, santim midir nedir? O şekilde kalın elektrik tesisat kablosu kullanmanız gerekiyor.
Doğru.
Kullanmazsanız sıkıntı çıkartıyor. Bizim başımıza da sıkıntılar geldi.
Ne geldi mesela?
He. Bir, şu sigortanın olduğu yerde kablo yanmıştı içerisinden. Çok ısındığı için. Siz de çekelim.
İnce geldiği için kabloyu eritti.
Hı hı. İkincisi şuradan. En önemli problem bu. Şurada sigorta var. Sigortayı sonradan taktık. Onu da şimdi size izah edeceğiz. Orada bu watt'tan bağlantı yaptığımızda ark yapmıştı. Kıvılcımlar çıkıyordu. Sanki çatır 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 çatır.
Yani bu zamana kadar iyi yaşamışsınız, öyle diyebilir miyiz?
Evet, bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyordu ama bize belirtmiştik. Bu bir sadece tanıtım videosu. Hani sorumluluk kabul etmiyoruz. E, elinizden gelmiyorsa hani usta çağırıp yaptırın diye.
Peki şunu söyleyeyim. Şimdi eski bir buçukluk kablo vardı ya. Şimdi bu iki buçukluk kablo.
Hı hı.
Şey, e, ısıtması fark etti mi?
Şimdi kabloyu biz İstanbul'dayız. Hava şu anda on dört derece, eksi şey dört derecelere kadar düşmüştü. Ben bir farkını o esnada test edemedim. Çünkü genellikle yazın kullanılıyordu. Ara ara kullanıyorduk. Ee, fark
Yani daha mı fazla ısıtıyor yoksa aynı?
aynı gibi. Yok, aynı gibi. Şey değil, kablo en fazla
Çünkü elektrik daha rahat hareket edeceği için mesela.
vallahi içindeki rezistans ısındığı için hani normal şartlarda senin dediğin gibi daha kalın kablo kullanırsan e, rezistans daha rahat elektrik çekecek ve daha iyi sıcaklık vermesi gerekiyor.
Doğru. Mantıken öyle.
Ama hani ben bunu çok çok hissettiğimi söyleyemem. Şimdi önce montajını zaten birinci videoda yapmıştık bundan iki sene önce. İki buçuk sene oldu mu bunu alalı biz?
O oldu.
İki buçuk senedir kullanıyoruz. Bir problem yok. Bazı arkadaşlar ısıtmasından şikayetçi olmuşlar. Şimdi bunu evde e, doğalgaz kullanıyorsanız e, ya da tüplü şohben kullanıyorsanız o performansı beklemeyin. Birazdan zaten bir bu videoda beğeni bekliyoruz. Elektrik faturasının <laughs> kat kat arttığı zamanlarda bir heh, sıcaklık testi yapacağız elimizdeki şeyle, ateş ölçerle ne kadar yapabilirsek onu şey ayarladık biz.
Yüzde yüz yirmi beş. <laughs>
Nesne sıcaklığına. Şimdi suyun içerisinde bir normal çeşme suyunu koyarız. Ondan sonra bir de bunun içerisinden çıkacak sıcak suyu koyarız. Aradaki sıcaklığın ne kadar olduğunu görürsünüz. Bu şohbenden en önemli anlatmak istediğimiz olay.
Evet.
Bir montajın nasıl yapıldığını gösterdik ama motor şeklindeydi ama hani iyi kötü yine sorumluluk kabul etmiyoruz. O videoda hani e, sonra bize binmeyin. Burada sigortayı bağlarken bu sigortaların e, normalde artısı eksisi yok ama yukarıdan giriş alttan çıkış muhabbetleri. Şöyle gösterelim.
Pardon.
Şimdi arkadaşlar diyecek ki videoda sigortayı ters takmışsınız Turgut Bey.
Şu sigorta şu. Yok, bu sigorta düzgün şimdi işte o yüzden onu yap, yapılmasın diye.
Öyle diyecek. Yok, yazılar şimdi ters duruyor ya sigortada. Demesinler bize ters takmışsın.
Yok işte ben de söylüyorum işte yukarıdan giriş yapılacak, alttan çıkış yapılacak. Elektriği yukarıdan vereceksiniz sigortayı, alttan çıkaracaksınız.
Tamam onu demiyorum.
O öyle.
Şu yazıyı diyorum, yazıyı.
Yok. Yok ben sigortayı şuraya oturması için ters koydum.
Ha tamam. Onu da söyleyelim ki sonra demesinler yorumda.
Yok yoksa o yazı yok. Bak şu anda açık.
Duruşu ters demesinler.
Açık, kapalı.
Tamam.
Şöyle göstereyim ben şu anda. Mesela kapalı. Yazı açık.
Tamam.
Şöyle. Hani onu da artık anlarlar herhalde. Bize de o kadar üstelemesin.
Yok söyleyelim ki bir daha yorum yapmasınlar.
Yok. Elektriği yukarıdan verecekler. Aşağıdan şofbene giriş yapacaksınız. Bak bu önemli. Ters yaparsanız sigorta hiçbir şekilde fonksiyon göstermiyor. Şu olayı hala çözemedim. üç kademesinde şu orta ledi yakamadık. Ledin kendisi bozuk. Yani o belki size çalışıyordur ya da çalışmıyordur. Üçüncü kademesinde. Gelelim. Dediğimiz gibi kabloyu sıfırdan tekrar çektik şuradan.
üç çarpı iki buçuk.
üç çarpı dört kullanım bulabiliyorsunuz. Şurada zoom yapabilirsek. Akım korumalı sigorta kullandık.
Sigorta.
O akım korumalı da ne işe yarıyor? Bunu mutlaka bu watt kısmından elektrik alacaksınız. Koyun. Çifte e, koruma olsun. Sigortanın bir tanesi artmazsa ötekisi at, atsın. Dediğim gibi bizim başımıza geldikten sonra hangi şofbeni, elektrikli şofbeni bağlayacaksınız bağlayın. İki tane sigorta, paradan kaçmayın, alın.
Akım korumalı olsun ters.
<clears throat> Akım korumalıyı da takabilmeniz için e, şey, faz nötr ve toprak hattı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Sigortada nötr kısmı var. Bir de faz kısmı var. Toprağı zaten direkt bağlıyorsunuz. Yukarıdan faza nötre giriyorsunuz. Çıkışı da faz nötr. Şofbeni ona göre şey yapabilirsiniz. Bağlarsınız. Şimdi gelelim. Biraz sallanıyor da sizi Murat Bey öne alalım. Parmak çıktı.
Hemen gelin.
Parmağı da diyecekler işte. Sokun bu yerinize.
Böyle.
Ee, anlatacaklarımız bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa.
Şey deneyeceğiz ya.
Yok onu soracağız.
Sıcaklık.
Yok onu yapacağız da. Ee, şimdi videomuzu bir durduralım. Ee, ısıtıcımız şeyde, ateş ölçerimiz artı suyumuza gelelim.
Şimdi musluk suyu.
Şimdi
Ölçüyoruz.
ateş ölçer
Mesela oda sıcaklığı on beş derece diye gösteriyor.
on beş nokta beş.
Buradan ölçüyoruz şu anda.
Şunu Murat Bey şey yapalım. İnşallah fokuslanır. on altı derece görünüyor.
on altı derece.
Görebiliyor musunuz?
Yani artık camdan mıdır, nedendir onu görünüyor, evet.
Şöyle yapalım. Işık yansıması olduğu için görmüyorsunuz da biz söyleyelim. on altı derece. Şimdi
Bu suyu boşaltıyoruz. Sizin için şofbeni yapıyoruz.
evet dur. Şofbeni yakmadan önce de şunu söyleyeceğim ben size. Yok orada yansın da. Ee, bazı arkadaşlar ısıtmıyor muhabbetleri vardı. Şimdi biz İstanbul'dayız, on dört derece. dört derecelerde de geldi, geldi duş aldık biz.
Şey, e, kalorifer çıkacak sıcaklık ya da tüplü şofben sıcaklığı beklemeyin. Öyle bir sıcaklık alamazsınız ama en nihayetinde duş alabiliyorsunuz. Yani ne diyeyim, buz gibi su değil.
Yani kısa sürede duş alabilirsiniz. Yani uzun kalmak pek bir işe yaramaz.
Ee, şimdi on altı derece suyun normal sıcaklığını gördük. Bir de bunu açar açmaz şey yapın. Üçüncü kademeye aldınız ya. E, yaklaşık yirmi saniye otuz saniye tazikli suda e, açacaksınız.
Bekleyeceksin.
Ondan sonra kısacaksınız. E, ondan sonra da tam randımanlı ısınsın diye ben bir çözüm buldum. Yoksa normal direkt açtınız yavaş yavaş su çok ısınmıyor. E, şimdi bir açın isterseniz. Duvara doğru.
Şimdi üçe getiriyorum bunu.
üçte zaten şu anda. Yok, biri aldınız.
Şimdi üçte oldu.
üç değil. üç kısmı değil. üç kısmı şurası.
<laughs> Birde niye duruyor o zaman?
Pardon.
Üç bu taraf.
Ters söylemişim. Murat Bey haklıymış. üç.
Üç. Tamam.
üçü aldık.
Şimdi suyu açıyoruz.
Yok, açıldı da şey olmadı. Bir saniye. Şurada ışık üçe gelince zaten yanıyor. İyice tazyik verirseniz.
Tamam, geldi.
Zaten ona geldiği zaman bir voltajlarda sönme oluyor.
Şöyle parmağımla kontrol ediyorum. Daha ısınmadı.
Yok, şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Yok, duvardan şey yapmasın. İçeriden bir fokur fokur sesi gelecek. Ondan sonra kısacağız. Şu alttaki su giderini sormuşlar. Bu bizde bir işe yaramadı. Hiç oradan su gelmedi. Herhalde fazla su geldiği zaman orada taziye kısmı.
Basınçtan tahliye ediyoruz.
Biz onu denk gelmedik. Ya suyumuz çok basınçlı değil. Şimdi bu kadar çalıştırdıktan sonra
Ee, hala soğuk bu.
sonra kısmaya başlıyoruz.
Bakayım ne kadar akıyor.
Hatta bir dakika, ateş ölçerle şey yapalım.
Evet, biraz ısınmaya başladı.
yirmi iki nokta altı. Normalde on altı dereceydi biliyorsunuz.
Şey on beşti.
on altı idi, on altı.
Boştayken on altıydı, doğru. Benim elimi ölçme ama.
yirmi, senin elini ölçmüyorum, şey yaparsınız.
Tamam.
yirmi yedi nokta beş, yirmi bir nokta üç düşüyor şu anda.
Düşmüyor. Benim elimi ölçtü.
He. Murat Bey ateşli bir delikanlı.
Evet, ısındı. Bir nebze ısındı. Şimdi bardağa koyalım, öyle ölçelim. Esasında en güzeli o.
Tamam.
Hemen ölçebiliriz.
otuz nokta bir.
Evet, gördünüz.
Şöyle yapalım tekrar. Murat Bey'in elini ölçmemiş olalım.
Oradan cama gelebilirim.
yirmi dört nokta bir dıştan ölçünce, direkt suyu ölçünce yirmi dokuz nokta sekiz.
Evet, yirmi dokuz derece bir su sıcaklığı oluyor.
Yani suyu iki katına çıkardı.
Yani insan vücudu otuz yedi derece. Bunu kapatıyoruz hemen.
Evet.
Elektrik çok pahalı. Malum zamlardan sonra.
Biraz daha beklerseniz ortamda bir buhar görüyorsunuz zaten. Yani bu da şey konusunda e, yaklaşık beş dakika çalıştırmanız gerekiyor. Şöyle bir uzak durursanız sizi çekiyorum şu anda.
Evet, durdum anladım.
Ha, iş görür mü sizce? Görür mü?
Görür otuz derece.
Heh.
Yazın gayet güzel ama kışın biraz soğuk olur. Fazla duramazsınız. Hamam gibi yapmaz o kesin.
Hani kar yok, kar ya,
Çünkü otuz, otuz derece sı- sıcaklığı gösteriyor. O da düşükte.
ya biraz daha açtığınız zaman otuz iki otuz üç çıkar. Hani o da sizin hani a, kısacaksın mecburen zaten.
Kısman lazım ama suyu. Kıstığın zaman da bu sefer su taze alamazsın.
Yok, ışık sönene kadar bekliyorsunuz zaten. Sönmediği sürece sıkıntı yok. Sönerse sıkıntı. O zaman buz gibi suyla duş alıyorsunuz. Ya dediğim gibi elektrikli şofben çok böyle randımanlı çalışır. Hangi marka olursa olsun hepsi aynı.
Bir de şey sorayım. Ee, bu sigortaları kaç amper taktınız?
İçerisinden çıkan sigortayı taktık. otuz amper falan olması lazımdı herhalde. Ya da kırk mı?
Bu kırk. Bu kırk amper.
Tamam, kırk da olabilir. İçerisinden çıkan sigorta. Dışarıdaki e, kofraya taktığımız o da otuz beş kırk olması lazım.
O da kırktır.
Yani ne kadar düşük olursa ısındığı zaman e,
Genelde bunlardan otuz iki çıkıyor ama. Ben söyleyeyim. Genelde otuz iki çıkıyor bunlardan, kırk çıkmıyor.
o zaman biz kırkı takmış olabiliriz. İçindeki sigorta yanmış olabilir. Bilmiyorum. Bir değiştirmiş de olabilirim.
Evet, doğru olabilir.
O zaman siz otuz iki kullanacaksınız. Bu da e, saatlik şimdi ne kadar yakıyor muhabbettir. Onu internetten araştırırız. Bu yeni gelen zamlardan sonra.
Burada yedi bin watt yazıyor, onu söyleyeyim.
Yani yedi watt üçüncü kademede gayet yüksek yakacak bir şekilde bir şey. E, aylık herhalde on beş dakika falan çalıştırsanız ha,
Biraz sonra hesabını yapar söyleriz. <laughs>
her gün duş aldığınız varsayarsak e, herhalde ayda yine bir yetmiş seksen lira yakar gibi geliyor bana. on dakikadan.
Yakar yakar. Rahat yakar.
Ha, belki de yüz lira. Yani ona göre artık bu zamlardan sonra işte kaç, elli altı kilowatt mıydı?
yüz elli kilovata kadar.
Ha, yüz elli kilovata kadar yüzde elli zam yapıldı. Ondan sonra üstünü geçerse katlamalı, yani iki buçuk katla zam yapılacak vaziyette.
yüzde yüz yirmi beş. Doğru.
Aylık faturanız atıyorum işte seksen lira olacağını bu sefer de yüz altmış yüz yetmiş lira sadece şofben için ödeyebilirsiniz. Neyse, videomuzun sonuna geliyoruz. Hani gerekli şeyleri zaten söyledik. Sormak istediğiniz bir şey varsa aklınıza takılan, e, yorumlarda uygun dille. Bu sefer şeyde dağda ya da yok ya da dağda şey Survivor yapmıyoruz.
Evet. Taşlamayın bizi yani.
Direkt tanıtım amaçlı.
Evet.
İlk videomuzdaki hataları bu videoda gidermeye çalıştık. Umarım yardımcı olmuştur. Bu Baymak olarak değil, e, takacağınız herhangi elektrikli şofben için geçerli olan bir video bu.
Doğru.
Kabloyu mutlaka sağlam kullanın. E, ısıtacağınız zaman çift e, bir kere sigorta kullanın. Hem girişe hem de bu watt'tan alacaksınız. Bu watt kısmına ya da elektriği nereden alacaksınız oraya mutlaka bir sigorta bağlayın. Çünkü sigortanızı sıkıştırarak kabloyu sıkıştırabiliyorsunuz. Hapşuracaksınız herhalde.
Yok, hapşırmıyor.
Ha. Evet, eğer bantlamaya çalışırsanız ark yapabilir. Ark yaptığı zaman da e, iç tesisatı yakabilirsiniz.
Yakar.
Allah muhafaza evde e, yangın çıkabilir. Sigorta olması daha mantıklı. Çift sigorta mutlaka kullanın. Elektriksiz yapamazsınız bile elektrikçi çağırsanız o da mutlaka çift sigorta kullansın. Yani video yeteri kadar uzun oldu. Umarım bilgili olmuşuzdur. E, son sözünüz.
İki senedir kullanıyoruz değil mi?
İki buçuk sene. Ha.
Kullanıyorsun üzerinde.
Ya videonun ilk tanıtımından beri kullanıyoruz. Bu problem, sıkıntı yok.
Yani bir sıkıntı yok.
Ha, memnunuz. O zamanlar fiyatı yüz otuz lira mıydı, yüz kırk lira mıydı? Şimdi fiyatları üç yüz elli dört yüz lira civarında galiba uçmuş vaziyette.
Her şey var pahalı zaten.
Neyse, kanalımıza abone olmayı, şurada beğen butonu var. Beğenmeyi, e, yorum yaparak uygun indi bize destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere diyoruz ve videomuzun sonuna geliyoruz.